Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Mavi bir ipim var. İpimin renk numarası şöyle göstereyim. 40 numara. İpimin renk numarası hanımlar. Şöyle 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Bir ön hazırlık yaptım. Kısaca nasıl yaptığımı bunu da sizinle paylaşayım hanımlar. 11 tane zincir çektim. Üzerine 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyorum. Sadece arka kanadına batıyoruz. Sık iğne. Arka kanadına batıyoruz. Sık iğne. Şöyle sadece arka kanadına batıyoruz hanımlar. Sık iğne örüyoruz. Ben 10 tane sık iğne yaptım. Siz daha geniş bir lastik istiyorsanız daha fazla zincir çekersiniz. Daha fazla sık iğne örerek daha geniş bir lastik elde edebilirsiniz hanımlar. Şimdi ben dönmeyeceğim. Dönmek için tekrar bir zincir çekip şöyle sadece arka kanatlarına batıp sık iğne öreceksiniz. Ben dönmeyeceğim. Burada bir zincir çekiyorum. Şöyle ilk sık iğneme batıyorum. Modelimi kuruyorum. Şahane bir model yapacağım inşallah. 1 2 3 4 5 tane sık iğne. 5 tane sık iğne ördüm hanımlar. Burası bizim kenar trabzanlarımız için. İlk sırayı sık iğne ile örüyorum. Şimdi tekrar sık iğne öreceğim. 5 tane daha, toplamında 10 tane sık iğne. 1 2 3 4 5 1 2 zincir çekiyorum. Önümdeki ilk sık iğneye batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Burada bir yuva yapmış olduk. Hemen önümdeki sık iğnenin içine battım. 1 2, bir sonrakine sırayla 3 4 5, şuraya batıyorum. 6 1 2 zincir, önümdeki şöyle sık iğneye batıyorum. Sabitledim. 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir, önümdeki sık iğne, hiç atlamadan sık iğneye batıyorum. Hemen bir sonrakine battım. 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir, hemen bakın yanındaki sık iğnenin içine batıyorum, sık iğne. 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir, önümdeki sık iğnenin içine battım, sık iğne. Hemen bir sonraki sık iğneye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir, önümdeki sık iğneye battım, sık iğne. 1 2 3 4 5 6 model olmuş oluyor hanımlar. Şöyle sıra sonuna kadar bunları sık iğne olarak öreceğiz. Başta yaptığımız gibi. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve de 9. Burada da 9 tane kaldığı için 9 tane yapıyoruz. 1 2 3 zincir, 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum bir kere, dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle üçlü bir trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. 5 tane trabzanımızı yaptık. İpimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum hanımlar. Bakın bir kere doluyorum. Yuvanın içine giriyorum.
1, aynı yere batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğneleri atlıyorum. Zincirin içine, yuvanın içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzanımı yaptım. İpimi doluyorum. Buradaki sık iğneleri atlıyoruz. Burada iki zincirimiz var. Zincirin içine batıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve bu şekilde sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde modelimizi örmeye devam ediyoruz hanımlar. Örüp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batıyorum. 6. sık iğneme şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum. 3, 4, şöyle bir zincir çekmiştik, içine batıyoruz. 5.
Bir zincir çekiyorum, dönüyorum hanımlar. Sık iğne ile ilk trabzan tepesine sık iğne. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Sık iğne örüyorum. Trabzanlarımın tepesine battım, sık iğne ördüm. Buradaki modelimin şöyle beline giriyorum. Sık iğne 1 2 3 4 5. Bizim burada 10 tane trabzanımız var hanımlar. 5 tane trabzan ördükten sonra 1 2 zincir çekiyorum. Hemen önümdeki trabzanın beline giriyorum. Burada yine yuva oluşturuyoruz. 1 2 3 4 5. Hiç zincir çekmeden diğer modele geçiyorum. Bakın ilk trabzanın beline giriyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane trabzan ördüm. 1 2 zincir. Hemen önümdeki trabzanın beline giriyorum. Burada yine yuvamızı oluşturmuş olduk. 1 2 3 4 5. Modelimizin ön yüzü burası. Burası modelimizin arka yüzü. Diğer modele geçiyorum. Beline şöyle giriyorum. 1 2 3 4 5. 1 2 zincir. Hemen önümdeki trabzanın beline giriyorum. Diğer 5 tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve sıra sonuna kadar başladığımız gibi bitiriyoruz hanımlar. Burada yaptığımız işlemin aynısını da burada da uygulayacağız. Sıramı tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle trabzanlarımın tepesine batıyorum. Tek tek sık iğne örüyorum. Son olarak zincirime de batıyorum. 5. sık iğnemi yapmış oldum. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. İpimi doluyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzan örüyorum. Zincirimle beraber burada şöyle 5 tane trabzanımız var hanımlar. İpimi doluyorum. Burada 2 tane zincir çekmiştik. Sık iğne sırasında içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzan ördüm. İpimi doluyorum. Diğer yuvanın içine giriyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane trabzanımı ördüm. İpimi doluyorum ve diğer yuvaya geçiyorum. Bu şekilde bu sıramı da aynı şekilde tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıramı tamamladım. Kenar trabzanlarımı da ördüm. Bakın şöyle göstereyim size. Burası modelimizin ön yüzü, bu da arka yüzü. Bir zincir çekip dönüyorum. İlk trabzanımın tepesine batıyorum, sık iğne. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum, sık iğne. Trabzanlarımı bitirin. Modelimin trabzanlarının beline giriyorum. Bakın sık iğne 1, 2 3 4 5 1 2 zincir. Hemen önümdeki trabzanın beline giriyorum. 1 2 3 4 5. Diğer modelin ilk trabzanın beline girdim. 1 2 3 4 5 1 2 zincir. Önümdeki ilk trabzanın beline giriyorum. 1 2 3 4 5. Diğer modele geçiyorum. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın şöyle 3 boyutlu bir model oluşuyor hanımlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendi tekrarlıyor. Bir sonraki sırada yine trabzan öreceğiz. Sık iğne, trabzan, sık iğne, trabzan, o şekilde devam edeceğiz. Ben biraz daha öreyim, modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle modelimi ilerlettim. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Gerçekten hem kolay hem de çok güzel, çok hızlı ilerleyebilen bir model. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz hanımlar? Yeleklerde kullanabilirsiniz, bluzlarda, hırkalarda, etol şallarda kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde, çantalarda kullanabileceğiniz şahane bir model. Şöyle kabartmalı 3 boyutlu bir model. Arka yüzü de bu şekilde düz bir şekilde, her iki tarafını da rahatlıkça kullanabileceğimiz bir model. Bakın arka tarafı başka bir model olmuş oluyor. Ön tarafı başka bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.